Süreyya Hanımcığım siz de için.
Canım sağ ol. Ben çok haz etmiyorum ya bu hazır meyve sularını ama içsen afiyet olsun. Olsun.
Sıkıldın mı?
Yani mekan güzel hoş da bir hareket yok. Evde kutlasak daha çok eğlenirdik bence. Yani tombala falan oynardık o anlamda diyor.
Yani eğer çok sıkıldıysan başka bir yere gidebiliriz.
Ne manada? Yani bir şey olur şimdi ya, ayıp olur Canfezalara, şey yapmayalım.
Doğru.
Ay beni sıcak bastı he.
Oh.
Alo. Abicim huzur evi mi ya burası? Vallahi bayıldık ya. Yeter, kesin şu zımbırtıyı artık.
Efsane ne yapıyorsun?
Ay Ferman abi yeter ya. Vallahi üstüm başım içeceğim. Bayıldık hepimiz burada.
Ferman, kız doğru söylüyor ya. Gıydır gıydır bir şeyler çalıyorlar. İçimiz kıyıldı.
Hele şükür. Vallahi birileri ilk defa doğru bir şey söyledi ya.
Evet ya, bu nasıl bir yılbaşı kutlaması böyle?
Tamam durun ya, bir dur konuşuruz dur. Abi bakar mısın bir? Biz burada eğlenmeye geldik yılbaşı ya. Rica etsem biraz daha böyle hareketli şeyler çalsak ha? Yani yılbaşındayız ya, eğlenelim diye diyorum.
Fasıl ekibindeniz biz. Birazdan hareketli sanat müziğine gireriz.
Fasıl ekip mi çağırdın amcacığım?
Nereden bileyim oğlum ben fasılmış değilmiş.
Abicim şöyle yapalım mı? Kayıttan DJ'lik yapayım ben size.
Yok yok estağfurullah. Şimdi sen de sanatını icra ediyorsun da. Bak ben sanatın ve sanatçının hep yanındayım tabii ki. Ama bizi pek açmadı yani. Baksana insanların suratına. Kusura da kalmayın, size de ayıp oldu.
Yok güzel abim. Ben sizi anladım. Mekanı kapatmışsın. Eğlenmek istiyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
İşimiz bu gece sizi eğlendirmek.
Eyvallah.
Nerelisin abi?
Urfalıyık. Yani biz böyle aile. Al sana bir Urfalı, bir Urfalı, Urfalı.
Eyvallah benim abim. Sen bana bırak. Süper gece yaşatacağım size.
Ha tamam, sen bizi anladın.
Kayıttan giriyorum.
Süper, eyvallah.
Var mı başka bir isteğiniz?
Gönder bakalım. Yok canının sağlığı. Süper isteriz ama.
Beyler kalkıyorsunuz.
Bakalım neler olacak.
Çok iddialı.
Hadi inşallah.
Kayıttan gelecek.
Ya.
Dinle Bambi.
Ah ya şöyle.
Ah ben dayanamam. Ben dayanamam.
Macera başlıyor. Hadi coşuyor muyuz? All together.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.